Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 30 Temmuz 2025 günlerden çarşamba. Çarşamba günü genelde borsada satıcılı geçiyor. Satıcılı geçiyor ama bir size baktığımızda bugün güzel bir hareket vardı. Ben ne dedim? Dün 20 günlük ortalamaya deyip yukarı döndürebilirler dedim ama bugün çarşamba çünkü MACD de bayağı yaklaşmıştı. Kesmek üzereydi. Hatta şu anda kesmiş. MACD'ye de bakalım. MACD'nin aşağı mavinin sarıyı kesmesi zaten sat sinyali. Bakın kırmızılarda oluşmuş. Yalnız bugün yeşil kapadı borsa ve bir önceki günü yutan mumla kapadı. 5 günlük ortalamanın da üstüne attı. Çarşamba günü satış günü olmasına rağmen bence çok güzel bir tepki verdi. Sanayi şirketleri özellikle otomotiv, bakın BIST 30'da Tofaş güzel bilanço açıkladı. Fena değildi. Portoto Kardemir'de %3-4 gidiyorlar Turkcell. Pegasus BIST 30'daki en düşen şirket. Ama BIST 100'e baktığımızda Paseo, ona bakacağız. DSKP, DSK ve Otkar iyi gidiyor. Bakalım Enerji Alarko Holding. Sonuçta Altınay, Cante. Cante taban diyebilir mi? Diyemeyiz. %9 olmuş. %10 taban oluyor. Cante'ye de bakacağız bakalım. Şimdi bizim olayımız zaten küçük sermayeli şirketler. Cante ne demiştik? Buradan çok büyük oranda yukarı. Bak bugün de tavana doğru vermişler. Sonra salmışlar. Görüyor musunuz? Omuz baş omuzu yukarı kırarsa, hacimli de kırarsa çok büyük oranda şirketler yukarı gider dedik. Ama bugün ne yapmışlar? Yine gel gel yapıp aşağı çakmışlar. Yani bu satma tarzı bence çok çirkin. Çok çok yukarı gidiyorsun. Zaten şirketi inanın çok dikkatimi çekmiyor. Bana uymuyor. Soranlara söylüyorum ama bu çok büyük oranda gene yukarı bence gider. Ama şunun altı stop. Bakın şuradaki omuz baş omuzun altında diyelim ki aynen 1.82'nin altında yarın kapanış yaparsa bence stop olun. Şirketi bana da özelden soran oldu. VIP üyelerimin sorularını cevaplayabiliyorum sadece. VIP grubumuzdakilerin. Ben dedim bizi ilgilendirmiyor, bize uymayan bir şirket diye açıklamayı ben ona yapmıştım. Çünkü sermayesi fazla. Biz sermayesi küçük şirketlere bakıyoruz. Ama bu gider mi? Para kazanır mısınız? Kazanırsınız ama bize uymuyor. Bu büyük oranlara döner mi? Bana sorarsanız döner artık. Çok çok fazla senelerdir insanları bezdirdi. 1 lira 1 lira hisse mi kaldı yani? Bakın yıllardır 2003 yıl olmuş. 3 yıldır yukarıdan çaklar millete beklettiler. Çok ciddi bir hikaye olması lazım ki şirket yukarı gitsin. Konumuz çok bu değil. Biz bir kere tavanlara bakalım. Yaprak bize uyan şirket mi? Uyan şirket. Uzun süredir ama düşüş trendinde. Şurası mal toplama evresiydi. Bugün çok güzel şekilde tavan olmuş şirket denenebilir mi? Kesinlikle denenir. Çünkü kanalımı ilk açtığımda 80 TL'lerden aldığımı, hatta çocuklarımın hesabını aldığımı söylemiştim. 80 liralardan şirket 940'a gitmiş. 80 ama ben benim söylediğimde fiyatlar herhalde 200 civarlarında mıydı? 200 civarlarında kanalımda bahsetmeye başlamıştım. Sonrasında işte benim olayım bu. Yaprak hacim 3 gündür artıyor mu? Artıyor. Son dönemde burada artık mal toplamışlar, bezdirmişler, bezdirmişler. Hareketler yukarı gidebilir mi? Gitme potansiyeli çok fazla. 5.20 yukarı kesmiş. Hacim artmış. Burada kesmemiş. Bakın kesmediği için hareketler gel gel yapıp çakmışlar, bekletmişler. Bugününden sonrasına gitme potansiyeli çok çok fazla. Yaprak hissesi bize uyuyor. Sermayesi çok çok küçük. Bilançoda bu dönem güzel gelirse bence yukarı gider. Yapraktan çok güzel paralar kazanmıştık zamanında, kanalımızın ilk açıldığında çok çok güzel para kazanmıştık. Bakın 14 milyon sermayesi var. Son dönemde zarar açıklamış. 14 milyon sermaye, yani iki araba parası diyebiliriz. Çok çok küçük bir şirket. Bence alım yerinde gözüküyor. 280 stop olacak şekilde denenebilir. Tavanlara bakalım. Sonra takibimizdeki bakalım. Lüks. Lüks Kadife de bize uyan küçük sermayeli şirket. O da uzun süredir bence bekletiyor. O da aynı tepkiyi vermiş diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Buradaki düşen de kırılıyor. Hacimli kırılıyor mu? Evet, müthiş bir hacim de var. Lüks Kadife'de de hareketler yukarı yukarı gidebilir. Çok ciddi bir hacim var. Bakın hacimli kırmış Lüks Kadife. Burada da işte stopunu 83-84 bölgesine konabilir. Biraz daha esnerseniz 80 bölgesi stop olabilir ama o zaman da dediğim gibi buradaki fark çok açılmış oluyor. Ama ne bileyim burada iki kademe de alınabilir. Bir kademe alırsın paranla. Biz onu yapıyoruz genelde. İki kademe de alıyoruz. 100 liralık alacaksam 50 liralığı alıyorum. 50 liralık bekliyorum. Düşerse aşağıdan bir daha alıp tepki yerinden ortalama maliyet çekip devam ediyorum. Yukarı giderse de bir daha yukarıdan alıyorum. O da bence çok güzel bir strateji. Bu şirkette de bence hareketler yukarı gözüküyor. Çünkü bütün teknik diyor ki artık al diyor. Teknik olarak al diyor. Söyleyeyim. Sonra Van Gıda. Van Gıda da rahmetli borsacı dedenin Van eti'den et yedik diye çok güzel bir konuşması, bir esprisi vardı. Van Gıda maşallah maşallah bu ara çok gitmiş. 48 liraya gelmiş. 20'lerden 48'e gitmiş. Vallahi iyi. Düşen de kırılmış. Hacimli de var. Bence Van Gıda gene denenebilir. Şirket küçük sermayeli ama zarar açıklıyor olabilir. Onu bilemeyiz. Bu şirketlere tahtacıları götürmek isterse götürülebiliyor. Gene bence denenecek yarın şirketlerden biri olabilir. 45 lira stop olacak şekilde Van Gıda denenebilir. Sonrasında Ensari dün tavandı. Kale Seramik uzun süredir bence bekletiyor. Artık patladı, patlayabilir. Biz tavanları inceliyoruz. Niye? Çünkü tavan varsa talep vardır. Bunu unutmayın. Bakın Kale Seramik çok çok aşağı düşmüş. Bakın son bugün de ciddi bir hacim var. Güzel yerde patlama vermiş. Bu şirkette artık götürebilirler şirketi.
Artık yükseliş trendine de geçmiş. Artık trend olarak değişmiş. Bakın tepe, bir önceki tepenin de üstünde fiyatlanmış, hacimde var. Bu şirkette denenebilir. Artık yayla. Yayla enerjiye bakarım. Niye bakarım? Çünkü yayla enerjide başladığı zaman artık hisseleri de tanıyoruz. Hisselerin evet benim sevdiğim formasyonlardan bir tanesi. Şimdi bu şirkette başladığı zaman çok ciddi gidebilir. 27.76. Şimdi burada da bir omuz baş omuz gözüküyor. Bugün hacim var mı? Hacim az. Hacim azsa biraz daha çekinik bakmak lazım. Yarın buranın üstüne kapanırsa ve öbür günde bir iki gün buralarda gezerse şirket hızlıca 14 puan artabilir. Yani 40 bölgesine şirket gidebilir. Ha, bilanço zayıf gelmiş, bilmem ne yapmış, onu tahtacı dinlemiyor. Zayıf da gelse götürüyor. Ama iyi bilançolara değinelim. İyi bilanço demişken direkt Ray Sigorta. Bakın çalışıyoruz. Çocuğumuzdan, çoluğumuzdan feragat edip çalışıyoruz. İyi, iyi bilançoları sizler için burada seçiyorum. Siz de destek için kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bu arada bugün çok daha mutlu oldum. Abonem 7000'i aştı, 7020. Yani birkaç günde çok çok güzel abone sayımız arttı. Siz de teşrif ediyorsunuz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Instagram adresimiz burası. Orijinal. Başka tabii ki taklitçilerimiz de var maalesef. Size de istek yollayabiliyorlar. WhatsApp grubum kesinlikle yoktur. Onu söyleyeyim bir. İki, VIP grubumuzda kampanya devam ediyor. 15 gün daha devam edecek. Sonrasında zam gelecek. Söyleyeyim. VIP grubumuzda bizle beraber alım satım yapmak istiyorsanız buradan bize yazınız. 3 aylık çok cüzi miktarla bizle alım satım yapabilirsiniz. Şimdi Ray Sigorta müthiş bir bilanço getirdi. Artık bize uyuyor. Neden uyuyor? Ve neden uyuyor? Çünkü şirketin halka açıklığı çok çok az. Piyasada da lotu az olduğu için başladığı zaman çok güzel gidebiliyor. O yüzden bilançoda kötü çok güzel gelmişken, şurada mal toplanmışken ve şirket 800'lerden 250-230 bölgesine düştüğü için bu şirkete ben gene varım derim. Ama tabii ki alım yerleri içinde biraz da dikkatli olmak lazım. Gene strateji şekilde yaklaşıp iki kademede alıp şirket denenebilir. Bakın 270'lerden söylüyorum. Bir daha da söylemem. Onu da söyleyeyim. Bir daha da söylemem demiyorum. Söylerim tabii ki. Kıyamam. İşin esprisi. Kıyamıyoruz. Söylüyoruz. İş finansal kiralama. Onun da bilanço iyiydi. Ama bugün ne yapmış? Tavandan açıp çakmışlar gene yukarı. O da çok güzel gitmiş maşallah. Baya baya. İyi bilançolar. Onu kenara yazmak lazım. Casa bir taban açıyor, bir tavan. Bu ne demek? Ben sizi bir dökeyim. Casa'da ben sizi şuradan bir dökeyim, aşağı çekeyim, sonra yukarı gideyim. Demek. Casa bugün %8.49 artı.
İHAAS. Şimdi İHAAS gidiyor. İHLAS niye gitmiyor? Dün İhlas'ı unuttum. Tabii ki insan unutuyor. Bayağı bir hisse analiz ediyoruz, söylüyoruz takibimizde. İhlas'ı bugün de söyleyeceğim. İHAAS bugün çok güzel bir tepki vermiş. Yukarı gitmek istiyor. İHAAS gidiyorsa İHLAS niye gitmiyor? Bakalım. İhlas'ın da bence gitmesi lazım. Onu Telegram ücretsiz grubumda da söyledim. Bu akşam linkini de buradan yine paylaşacağım. Bundan sonra ücretsiz Telegram tarafımda, onu da söyleyeyim. Buradan tıkladığınızda akşam ulaşacaksınız. Telegram'a katılacaksınız. Burada bahsettiğim hisselerde mesela işte Katmer. İhlas'a geri döneceğiz bu arada. Bakın size destek için bahsettiğim hisseleri mesela Katmer'e dün dedim ki satın arkadaşım. Dün ya dün ya belki gün dedim. Çok hatırlamıyorum. Kafam çok karışık. Neden dedim biliyor musunuz? Burada şirketi zaten 1.50'lerden bahsettim. Bizi bilen biliyor. Sonra buralardan da dedim ki artık tehlikeli. Buradan satın gitsin dedim. Bakın 2.80 bölgesinden satan şu an çok çok güzel pozisyonda. Ama tabii ki orta vade şirket yukarı gider ama önemli olan işte bunları bilmek. Buradan satacaksın. Sonrasına bakarsın. Tepki yerlerden gene deneyebilirsin. Onu da Instagram'dan burada Telegram tarafından ücretsiz taraftan da söylüyorum. Mesela neydi hissenin ismi? Çok giden Adese. Adese hissesi dedim ki bakın 15 bölgesinden artık ciddi şekilde satabilirler. Dikkat edin dedim. Bugün de şirkete satış geldi. Bugün de oradan söyledim. Elinizde varsa buradan dikkat dedim. Bakın bugün satış gelmiş. 5. günün altında birinci kademe satış. Kırmızı gelmiş. Bakın stokastik aşağı kesmiş. MACD dönüyor. RSI dönüyor. Yarın da şak diye bir taban koyarlarsa aşağılarda süründürebilirler. Orta vadede şirket yukarı olabilir ama kısa vadede sıkıntı. Şimdi İhlas'a bakalım. İhlas'ta dün çok güzel hareket vardı. Yukarı doğru giderken biraz daha gel gel yapıp aşağı biraz çaklar ama yeşil kapadı. Yukarı şirket gitmek istiyor. 20 günlüğün üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. 2.59. Ben şirketin yukarı döneceğini düşünüyorum. Gazeteler gitti. İhlas gayrimenkul eski tarihi zirvesine gitti. İHAAS gidiyor. Diğerleri de gidiyor ama bir tek İhlas kaldı. Yani holdingin kendisi kaldı. Bunun durması çok saçma. O yüzden İhlas'ta da pozisyon alınabilir diye düşünüyorum. Artık İhlas'ın da zamanı çıkmış, düşmüş, tepki vermiş. Tepki verdiği yerde yine başlayıp gitme potansiyeli bence çok çok var. O yüzden sizlere de bahsettim. İhlas'a da devam bence edilebilir. Buralardan toplanabilir diye düşünüyorum. Benim kendi düşüncem. Sonra Aklımdakilerden Banvit'e bakalım. Banvit bugün ne yaptı? Kırmızı yeşil. İşte 20 günlükten tepki ama daha güzel tepkiler bence vermesi gerekiyor. Başka aklımızda olanlardan şu köşeye yazdığımız bakalım. Sizlere de destek olsun. Şimdi NT Gaz. NT Gaz'a bas basa bağırıyoruz zaten. Bakın kaçlardan söyledik. 8'lerden söyledik. Şu bilanço açıkladığı zaman gene bu bölgeden söyledik. Gitti. Düştü. Kırdıktan sonra gene söyledik 9'lardan. Şirket şu an 11.20. Maşallah iyi gidiyor. Sonra Lokman'a bakabiliriz. Lokman Hekim'i de dedik ki üstüne basarak söylüyoruz. Bu şirket gider durmaz. Buralardan söyledik. Gidiyor da bizi de yanıltmıyor. Başarı oranımızı artırıyor. Artemis dedi ki diplerde. Gitmiş gitmiş. İyi gitti zaten kısada. Pardon. Kısada iyi gitti. 5 günlük ortalamanın üstünde biraz bugün çakılmış aşağı. Sıkıntı yok. Ama şu yan kağıtlara bakalım. Bakın BIST 100 yukarı gitmesine rağmen bugün yan kağıtlar kırmızı yaktı. Evet, iyi değildi. Yan kağıtlara baya baya gittiği için az bir düzeltme bugün gerçekleştirdi. Ha, Binho. Binho'yu da dün unuttuk herhalde. Evet, Binho hissemiz. Binho hissemiz ne yaptı? Bugün 245 liralarda yeşil kapattı. Çok çok bence güzel. Aşağı aşağı yapıp biraz korkuttular. 5 günlüğün üstünde iki kapanış, altında iki kapanış olsaydı sıkıntıydı ama onu yapmadı. Son bir saatte de alım geldi. Son bir saatte alım geldiği için şuradan düşen de bir saatlikte kırıldığı için yarın bakın MACD de kesiyor. Yarın çok büyük oranda Binho da yukarı olacak diyorum. %80 oranda da yukarı olacak diyorum. %100 demiyorum. Bakın %80. Zaten şirket diplerde dibin dibi gözüküyor. Onu ben size söyleyeyim. Ensari dikkatimi çekti. Ensari'den sonra size uzun süredir bahsetmediğim bir şirketten daha bahsedeceğim. Maşallah deli gibi gitmiş Ensari. Hacim de var. Şu an riskli. Yalnız riski az olan şirket Derimod. Çok beğendiğim şirket. Patladı patlayacak. Bu da patlarsa çok güzel yere gidecek. Şimdi Bollinger Bandlarını kapatırsak Derimod'da formasyon kıvamına geliyor. Şimdi düşüş trendi. Burada kırıldığı zaman şuradan da aşağı bir trend çektiği zaman burayı zorlayacak. Bir kırarsa çok çok güzel yerlere gideceğini Derimod'un düşünüyorum. Sonra PKY'yi de gıcık olduğum şirket. Çünkü VIP grubumuzda şirketi aldık. Biz sattık, dayanamadık. Bizden sonra bakın biz 1 TL civarlarına sattık. Şirket oldu 5 lira. Yani 5 kat arttı. O yüzden biraz da bazı yerde de ufak da olsa dayanacaksın. Bunu da <laughs> öğrenmiş olduk. Ufak bir miktarda kenarda kalabilirdi. Onu söyleyeyim. Rahat Sigorta dedik.
Pardus girişim, Casa, NT Gaz, aynen NT Gaz da burada buraya da gelmiş. Vallahi helal olsun. Sonra düşenlere bakalım. Düşenlerde Dofer, Altınay. Altınay'da ya neden düşüyorsun ki? Çok güzel bir savunma şirketi. Bakın yani buradan işte ikili tepe şuralardan işte ne diyorum işte buralardan aldıysan şuralarda satacaksın. Satmazsan böyle eline verirler. Teknik analizi öğreneceksin. Başka bu işin kaçarı yok. Bu kanalı izliyorsan teknik analiz benim bir numaralı olayım. Borsanın %80'i bana sorarsanız teknik analiz. Çünkü nereden alıp nereden satacağını bilemezsen eline verirler. Bu işlere teknik analiz bunu sana öğretiyor. O yüzden teknik analizi öğreneceksin. Bitti. 2, 2 daha 4. Temeli çok öğrenmesen de olur. Bilançoyu geldi mi geldi. Devam o zaman yapışabilirsin. Tabii ki işte teknikleri de bileceksin ki diplerde veya kırılımlarda işleme gireceksin. Papil savunma şirketleri kötü gitmiş. Tabii ki savaş riski de şu an için az olduğu için o yüzden aşağı düşüyor. Savaş zamanında tam tersi olacaktır. Öyle bir durum olursa Allah vermesin. İzin ve de çok gittiği için artık aşağı veriyorlar. Lidyo Holding, Lidyo'da geçenlerde söylemiştim. Lidyo'ya da bakalım. Lidyo'da düzeltmesini yapıyor. Çok gitti. Kısada çok güzel gitti. Düzeltmesini yapıyor büyük büyük barlarla. 5 günlüğün altına gelmişler. Sıkıntı yok. Buralardan bir yerden tepki alır gene gider diye düşünüyorum. Şimdi takibimizdekilerden bakalım. Başka nelerden bahsettik? Tümosan'a bakabiliriz. Gülermak'a bakabiliriz. Fehol'a bakabiliriz. Tümosan 1. Tümosan'da 2 gündür satış yiyor. Yan kağıtlarda biraz güzel gitti. Biraz satış yiyor. Şuradan herhalde destek alabilir. Şuraya çarpıp onayını alıyor. 116'ya deyip oradan bir daha gitme potansiyeli çok çok fazla. Şirket çok çok güzel bilanço geldi. Bu döneme de bakacağız ama Gülermak ne demiştik? Gülermak yukarıdan satarım. Bakın şuraya geldiğimi sat. Buralardan söyledik zaten. Şuradan şuraya geldiğimi sat. Bunu da söyledik. Bunu ben buradaki Telegram ücretsiz tarafta da söyledim. Dün söyledim. Bugün çaktılar. Dün de çaktılar. Bakın bugün de çaktılar. Şu an mesela tam satış mumu gözüken o. Çıkmış, bunu hem yutmuş hem burayı kıramamış. Bakın bir deneme iki deneme kıramamış. Tamam, trend olarak yüksekti ama az bir şey düzeltmeye uğrayabilir. Ama şirketin gözüm üstünde. Gülermak bize uyan ve iyi iş almış şirket. Peol takibimizdeki şirket. Neden? Teknik diyor ya bu diplerde toplanıyor. Şimdi Peol burada biraz zorlanabilir. Tamam, doğrudur. Haklıdır. Ama burayı kırarsa şirket teknik olarak mesela Ok işareti mi? Işın mıydı o? Hangisiydi ya? Aynen. Şöyle burayı kırdığı zaman teknik olarak çok ciddi gitme potansiyeli var. 40'lar, 38'ler. Gidebilir mi? Ya gidebilir. Tahtacı götürüyor bunları. Bakın zaten şirketi 1 liralardan 2 liralardan götürdüler. 23'e. Ne yaptı? 11 kat mı yaptı? Her neyse. Şirketi bir daha buralarda toplayıp toplayıp bakın burada ne demek bu? Biz yukarıdan yukarı kadar çıkıyor. Yukarıdan çakıp aşağıdan almışlar. Yukarıdan çakıp aşağıdan almışlar. Buralardan toplamışlar toplamışlar. Gene götürülebilir diye düşünüyorum. Tabii ki bilmiyorum. Sadece tecrübeyle teknik analizi yorumluyorum. Tabii burayı da kırması lazım. Kırmazsa gene buralardan dönüp kırabilir. Veya tabii ki küçük bir ihtimal %20 ihtimalle aşağılara da düşebilir. Ama bana sorarsanız şu anki teknik analiz kısmında %20 gözüküyor. Instagram kanalıma kesinlikle buradan bence katılın, yazın. Aynı zamanda da VIP grubumuz için bence gene bekliyorum VIP grubumuza. Fiyatlarımız uygun şekilde devam ediyor. Herkese hayırlı akşamlar. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.